Ah ah ne güzel günlerdi o günler. Bak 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 şu fotoğraf. O akşam bütün meyhanelerini dolaşmıştık İstanbul'un. Ama niye ertesi sabah Kocaeli il sınırında uyandım ben? Ah Bodrum Bodrum. Kaç kişiydik o zaman bak. İki, üç, dört, beş. Kaç kişi kaldı şimdi? Bir ben. Sap gibi burada kaldım. Öbür dördü yerleşti Bodrum'a. Hayatları kurtuldu. Benim burada hayatım kurudu. Vay vay. Hey, bu fotoğraf ne arıyor burada? Kızım ben size girin dedim mi?
Heyecandan bekleyemedik. Hocam biz sınıf başkanı ve başkan yardımcıları olarak uzun uzun oturup kafa yorduk.
Yetmedi bir de geldiniz beni yoruyorsunuz.
Hocam, okulun reklamını yapmak için harika bir fikrimiz var. Şimdi bu Popstar yarışması çok tuttu ya. Biz de yeni bir yarışma düşündük. Pet Star. Türkiye'nin en muhteşem kedileri yarışacak. Benimki...
Benimki.
Ve de benimki.
Benimki birinci olacak.
Benimki ikinci.
Aa, niye seninki ikinci oluyor?
Çünkü benim kedim bin dolar, seninki sekiz yüz dolar.
Ha, tamam. O zaman benimki de üçüncü.
Birinciye elli kilo ithal kedi maması. İkinciye otuz kilo, üçüncüye yirmi kilo.
Oh.
Benim babamın pet shoplar zinciri var. O sponsor olacak.
Benim babamın da gazetesi var. Orada haber olacak.
Nasıl?
Olabilir. Ben de kanal yetkilileriyle bir görüşeyim. Zaten biz de pazar gününe prime time'a format bir yarışma arıyorduk. Kızım siz delirdiniz mi? Manyak mısınız? Televizyon kanalı burası. Burası okul. Yapacaksanız bilgi yarışması yapın, kültür yarışması yapın.
O zaman kediler arası bilgi kültürü yarışması yapalım. Adı da kim beş yüz kilo kedi maması ister olsun. Nasılsa benim babamın pet shoplar zinciri var.
Bravo.
<laughs>
Kızım delirtmeyin beni. Ne kedisi? Öğrencilerin suyu mu çıktı?
Ama kimse katılmaz ki o zaman. Hem öğrenciler kedi mamasını ne yapsın?
Dilaver doktorun dediklerini uygula hemen. Şşt, şşt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Oh. Oh.
Şey,
Yapın kızım. Çağırın kedileri gelsinler yarışsınlar.
siz jüri başkanı olur musunuz?
Olurum tabii. Sizin gibi birkaç öğrencim daha olsun. Ben jüri başkanı değil. Yakında Patagonya Cumhurbaşkanı bile olurum.
Patagonya'ya uçak biletinizi ben alırım. Benim babamın turizm acenteleri zinciri var.
Peki içinizde babasının sadece zinciri olan var mı?
Ee,
Ha? Getirseniz de bu kapıyı zincirlesem kimse giremezse. Şşt, şşt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Çocuklar çıkın siz. Siz çıkın, ben hakim olamayacağım galiba. Çıkın. Çık çık çık. Hadi. Hadi.
Anlamadım gitti.
Kızlar siz etrafa göz kulak olun, ben hemen geliyorum.
Tamam.
Bakalım neymiş bizim müdürün biz içeri girerken saklamaya çalıştığı şey. Ay inanmıyorum. Olamaz. Ah, artık birinciliğe garanti kesin ulaştım. Şunun fotoğrafını da çekeyim. Bunu hemen bastırmam lazım. Ah. Ay. Ah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.